Saygıdeğer basın mensupları, saygıdeğer hanımefendiler, saygıdeğer beyefendiler.
Engelsiz bir İstanbul için durmadan çalışmaya, engelleri kaldırmaya devam ediyoruz. İstanbul'un çeşitli noktalarında ve yedi irtibat bürosuyla özel gereksinimli bireylerin tüm ihtiyaçlarında yanlarında oluyoruz. on beş otuz beş yaş aralığındaki özel gereksinimli bireylere yetişkinlik dönemi eğitim hizmetleri sunuyoruz.
Özellikle özel gereksinimli bireyler eğitim merkezleri, yani kısa adı ÖZGEM olan merkezlerimizin sayısının arttırılması konusunda da arkadaşlarıma özellikle talimatım var. ÖZGEM'de başta otizmli bireyler olmak üzere gelişimsel yetersizliği bulunan ya da risk grubundaki çocuklarımıza ve ailelerimize eğitim, terapi ve destek hizmetlerimizi sunuyoruz ve bu hizmetlerimizi daha da büyütmek için yeni merkezleri ve yeni alanları yapmak konusunda da özenli bir gayret içerisinde olacağız. Halen e, iki bin on yedi öğrencimiz var bu merkezlerimizde ve aktif olarak eğitimlerine buralarda devam ediyoruz. Dört yeni merkezin daha yapımına şu anda devam ediliyor.
Ağustos iki bin yirmi üçte yapımını tamamlamış ve özel eğitim gereksinimli otizmli bireylerin hizmetine yapıyı sunmuş olacağız. Projemizin şehrimize bu merkezden faydalanacak olan özel eğitim gereksinimli otizmli bireylerimize ve ailelerimize hayırlı olmasını diliyor. Emek veren tüm çalışma arkadaşlarıma şimdiden teşekkür ediyor, kolaylıklar diliyorum.
Çocukların hayırlı olsun, dili değerlidir. Hadi bakalım, bismillah. Başladık.
Hep birlikte butona bastık ve bu güzel proje.